Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle karpuz muhallebisi yapacağız. Gelin malzemelerimizi birlikte sayalım. 1 adet karpuz, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı nişasta, 2 limon, 1 yaprak jelatin. Jelatinimizi soğuk suya ıslatarak başlıyoruz arkadaşlar. 5-6 dakika burada ıslanacak bu. Bunu kenara koyalım. Karpuzumuzu alalım. Ve karpuzumuzu tam ortadan keseceğiz. Karpuzumuzu ortadan ikiye keselim arkadaşlar. Bunu tam düzgünce yaralım bu şekilde. Evet. Bize sadece bir bölümü gerekiyor. Bunu kullanacağız biz. Şimdi bunun içini boşaltacağız. Karpuzumuzu bu şekilde bir kaba aldık arkadaşlar. Bunu içini dondurma kaşığı yardımıyla boşaltıyoruz. Evet, karpuzumuzu boşalttık arkadaşlar. Bu şekilde temiz bir boş kap haline getirdik karpuzumuzun kabuğunu. Şimdi bu karpuzlarımızı blenderdan geçirip tamamen su haline getireceğiz. Karpuzumuzu blenderdan geçirdik arkadaşlar. Şimdi bu halde gayet güzel sulandı. Bunu süzgeçten geçirip suyunu kullanacağız. Çekirdekleri, posası kalacak. Süzdüğümüz karpuz sularımızı arkadaşlar ocağa koydum. Şimdi o kaynarken içine jelatinimi koyuyorum. Burada limon suyumu içine boşalttım. Şekerim var burada. Toz şekerimi. Ve de bir su bardağı nişastayı içine boşaltıyorum. Şimdi bunu kaynayana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Karpuz muhallebimiz kaynamaya başladı. Kıvamını aldı. Birazcık daha kaynamasına müsaade edeceğiz. Daha sonra karpuz kabımızın içine dolduracağız. Kaynayıp kıvama gelen karpuz muhallebimizi direkt karpuzun kabuğunun içine boşaltıyoruz bu şekilde arkadaşlar.
Evet. Bunu şimdi soğumaya bırakacağız. Karpuz muhallebimiz dolapta 4 saat soğudu ve kıvamını aldı. Gelin şimdi birlikte bir tadım testine geçelim. Muhallebimizi keserek başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Bu sıcak yaz günlerinde yiyebileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir tatlı olmuş. Bu şekilde yapıp tadına bakabilirsiniz. Çok lezzetli, gerçekten hoş bir şey. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.